Hürriyet gazetesi yazarı Abdülkadir Selvi otuz Nisan yazısında Ramazan Bayramı dönemi için konuşulan sokağa çıkma yasağına değindi. Selvi, yeni tip koronavirüs salgınında normalleşme sürecinin Mayıs ayında başlatılacağını belirterek dokuz günlük sokağa çıkma yasağı hakkında karar on sekiz Mayıs'ta verilecek dedi. Ramazan Bayramı yirmi dört Mayıs Pazar gününe denk geliyor. Cumartesi Arife, Pazar günü ise bayram olduğu için zaten sokağa çıkma yasağının kapsamında olacak. Ancak bu süreçte aydınlatılması gereken iki tarih var. Ramazan Bayramı'nın ikinci ve üçüncü günü de sokağa çıkma yasağı kapsamına alınıp dört gün olarak uygulanacak mı? Ramazan Bayramı'nı da içine alacak şekilde yirmi üç Mayıs Cumartesi başlayıp bir Haziran Pazartesi günü bitmek üzere dokuz günlük sokağa çıkma yasağı söz konusu mu? Normalleşme takvimi pazartesi günü yapılacak olan Bakanlar Kurulu toplantısında ele alınacak. Kontrollü bir normalleşme sürecine hazırlık yapılıyor. Ramazan Bayramı'nda da şehirler arası seyahatler yapılamayacak ama bayramda sokağa çıkma yasağının kaç gün olacağına şimdiden karar verilmeyecek. on sekiz Mayıs tarihinde yapılacak olan Bakanlar Kurulu toplantısında bayramla ilgili süreç netleştirilecek. Piyasalar rahat olsun. İlk edindiğim bilgi dokuz günlük sokağa çıkma yasağının gündemde olmadığı yönünde. Eğer veriler iyi gelmeye devam ederse dört gün dahi düşünülmeyebilir.